Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fall Guys serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tip seri arkadaşlar artık yavaş yavaş sayısını iyice azaltmaya başlayacağım. Onun duyurusunu da yapmış olayım arkadaşlar. iki bin yirmi ikiden itibaren bu tip seriler artık daha da az bir şekilde gelmiş olacak. Yeni güncelleme gelirse o videosu gelir. Ekstra böyle arada nadir bir, bir video, iki video falan gelir arkadaşlar. Artık diğer serilerle başlayıp bitirmiş olacağız. Kanal oyun çeşitliliğini arttırmak için. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı arkadaşlar unutmayınız. Desteğinizi bekliyorum. Fall Guys sevenler, yani bu videoyu iyi bir beğeni atmanızı istiyorum. Ne kadar çok iyi bir beğeni gelirse o kadar daha sık gelir. Diğer videolara çok az beğeni geldiği için, çok az izlenme sağladığı için fazla yani uzun süre devam etmeyi düşünmüyorum. Ama tabii ki yani bu videoya özelliğinde çok iyi beğeni gelirse iki bin yirmi ikide daha sık gelir arkadaşlar. Her Fall Guys videosuna iyi bir beğeni ve yorum istiyorum arkadaşlar. Sizlerden tek ricam bu olacak. Hızlıca video depoluyorum. Yani şu an bu video hangi gün yayınlanacak hiç bilmiyorum. Ocak kadar tüm videomu bitirip kısa süre içinde bir buçuk ay kafayı dinleyeceğim. Hem benim okul sınavlarım var. Vizeyi gireceğim. Hem de ondan sonraki dönem içinde videoda depolamam gerekti. Onları şimdi hızlıca bitiriyoruz. Hiç kırpma yapmayacağım. Mümkün olduğunca hızlı hızlı şekilde oynamak istiyorum arkadaşlar. Yeni bir kısım mı? Sanki o bas kısmı birazcık yeni yapmışlar. Burada sular var. Sular sanki vardı önceki şeylerde. Bakacağız bakalım. Fazla konuşmayabilirim. Dikkatli oynamaya çalışacağım. kırk iki kişi getirecek. Biraz ana ekran değişmişti. Bir iki tur böyle deneyelim. Hayda. Bir peşim tuttu. Güzel. Sanki biraz bizim karakter yavaş gidiyor. Onu sezdim öyle. Hayda, bizim karakter kalkan kadar bir şey çekiyor mu çekmiyor mu anlamış değilim. Galiba ilk turda eğleneceğiz.
Eğlendik. Bir de sansürlü olmaz arkadaşlar. Orada kapıdan geçemedik. Hızlıca bir arkadaşlar geçelim. Bir puanımızı versin. Ortalama arkadaşlar bir on maça girmek istiyorum yani on tura. Her videoda bir on tane tur olacak. Bize ekstra şey var mı? Hani şu takımı şeyleri bana bir ver. Bu bir takımı şey. Hızlıca bir girelim. Zaman kaybetmek istemiyorum. kırk kişi. Bu galiba yeni eklenen bir şey galiba. Hep altmış kişi oluyordu, şimdi kırk kişiye direkt doldu mu? Şimdi anlarız. Selam Kramp verdi ilk de. Demek ki Selam Kramp şey mi? Elbise mi? Onu okumadım çok. Bu takımlı değil. Galiba Selam Kramp turnuvası. Geçti güzel. Hayır. De ilkinde elenmezsin. Valla arkadaşlar kötü başladık. İlk denememiz oluyor yani. Bundan sonraki videomuz hep, hepsi böyle olacağını da söyleyeyim. Ve daha hızlı yaparız arkadaşlar. İlerlemeleri sadece bu ocak kadar olan kısmını hızlıca çekip halletmek istiyorum. Bir de şunu yapalım. Hızlıca bir girelim. Kaç kişi alacak? otuz kişi alacak. Bir hızlı zaten doğacak şimdi. Hadi fazla bekletme. yirmi bir kişi geldi. Diye o kadar hızlı doğdu ki buraya hızlı doğmuyor. O var bir de yirmi bir kişi lazım dedi. Çıkalım, hiç gerek yok. Bu olmadı diye şunu girelim şu kadroya. İlk defa bir oyunda tam kişi olmadığını gördüm. Demek ki onun kişi fazla oynayan yok.
Haydi. Bekliyoruz. Oyuncu bekliyor diyor ama galiba hiç kimse yok. Derken yüklenme başladı. on beş, yirmi, yirmi dört iyi yükseldik. kırkı geçsin de. En az kırk kişi istiyor. Hadi bir kırk kişi ol. Niye kimse bunu oynamıyor ki? Ha, kırk kişi oldu ve güzel. Başlayacak. Çok fazla oyalandık. Twitter Tumble verdi. Bunu artık uzun yoldan değil de kısa yoldan yapacağım. Hem en azından zaman kaybı olmasın. Puanlı olacaksa eğer. Puanlı ve puansız fark etmez. Kısa yol dene geç. Bakalım hiç ekstra bir şey, değişen bir şey yok. Görünüşte. Aynı harita. Takımlı mı? Bekliyoruz bakalım. Takımlı. iki versus. O zaman en kısa yolu seçmem lazım. Abi burası yeni olmuş. Orası mesela zorluydu. Şöyle hızlı geçtik. Güzel. Bir, bir fena gitmedik. Ya. Bir defa ona takıldım uzun sonra. Aa. Burayı mı zor aslında bana geliyor. Güzelce geçtik. Tamamdır. Şimdi bir bakalım. Takımımızda neler yapacak? Yukarı çıktı bizim kişi. Birazcık fazla amatör.
Bir de yani tek başımıza da gerek kalmıyor. Bizimkisi niye böyle oynuyor? Niye bana kötü oyuncu veriyorsun? Çıktı. Zıpla. Aynen. Oradan gitme, oradan gitme ya. Oradan gidilmez. Bir insan bir feyiz al yani. Oradan gidilir yani. Ha, en azından tamamladım. Eleme potasını kurtardık. Son on beş sene kaldı. Ya eğleneceğiz ya da geçeceğiz. Sakın. Son anda da olsa geçmeyi başardık. Güzel. Bu bizim üçüncü oyunumuzdu. Bunu unutmamız lazım. Fazladan da oyun oynamak istemiyorum. Bir on maç yapmak istiyorum. Bu on maç içinde de bir finale çıkarsak da güzel. Bölüm uzunluğuna da bakmam lazım. Yani şu an bir on dakikaya doldurmuşuk. Bir iki turda oynuyoruz. Bir on beş yirmi dakika arası olsun. Bir beş maçı çıkartalım en azından. Bunu geçersek rahatız. Bölümü bitiririz. Veya bir son bir kez daha şansımızı deneriz eğer eğlenirsek. Hızlı elemeler olacak. Bakın bizim ekip arkadaşım armutluk yapmazsa kazanırız. Benim puanımla kaldı. Geçti güzel. Güzel geçtik. Daha sonra neredeyiz? Bu çok iyi. En nerede götürüyoruz. Hadi tuttur. Tutturdu. Güzel. En azından benim puanım kurtarabilir. Güzel. İlk altıdayız. Bizim kişi bitirmiş. Tamam, turu geçtik rahat. Güzel. Bitmeyen son turumuz olacak bu. yirmi bir kişi kalmıştı. Ay, yirmi bir takım kalmıştı. Ona takıma indik. Eğlenenler oldu. Bütün en son gelenler elenmiş oldu. Güzel.
Bu tarz videolar arkadaşlar istiyorsunuz yani kırpmadan yayınlamayı. Eğer bütün büyük ihtimalle bütün bundan sonraki tüm Fall Guys videolarımı kırparak yapacağım. Sadece böyle bir video yetiştirmeye çalıştığım için bu tarz bir video atıyorum. Ama bundan sonraki videolar Ocak'tan sonra biraz daha güzelleşir. En azından Fall Guys için değil. Diğer videolar uzun uzun gelecek. İzle, onları da izlemeyi de takip etmeyi de unutmayınız. bin aboneye de en kısa sürede arkadaşlar geçelim. Bakalım şimdi çok zor yer geldi. Burada çoğumuz eğleneceğiz. Burada biraz zaman kayboldu. Şöyle. Aha. Yamulduk. Hayır. Bizimkisi niye böyle yamulduk ki oradan ya? Buna koştu bari zaman kaybetme. Bizimkisi umarım öndesindir. En azından benden daha çok da ekip arkadaşımın da erken bitirmesi çok önemli. Tamamdır, bekle, bekle, bekle. Hayır ya, ucundan da dönmez. Bizimkisi arkadaymış. Bu kötü. Hadi üstteki artık. Güzel, geçtik. Aha, oraya zıplamadı. Tamamdır, oradan gidilmez. Sen çok uzun beklettiriyor, bu çok sıkıcı ya. Yavaş yavaş. Haydi. Haydi. Geç. Ya geçtik ama eğleneceğiz. Bekleyeceğiz. Bizim adamın yapma becerisine göre. Ya benimkisi bıraktı oyunu. Belli oldu yani. Benimkisi ne en sondasın bir de yani. Benimkisi ne maçı bıraktın ya. Biz bir de en sonuncuyuz.
Yani geçti ama zaman bitti. Bizim ekip arkadaşımızın armutlu yüzünden elenmiş olduk. Puanı alıp arkadaşlar bölümü bitirelim. Güzel bir bölümler geldi. Hızlıca bir bakalım. Fall Guys'ta güzelce ilerliyoruz. Puan bakımından bir seviye atlayabileceğiz mi? Atladık, güzel. Hatta güzel bir puan ilerledi. Onun sevindi yarıladık. Bir sonraki bölümde attık. İlerleriz. Bir arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.